Mz Tutkunları kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yine Cihan Usta'nın yanındayız arkadaşlar. Ee, şeyi sormuştunuz, çift silindir için gidecek malzemeler. Bugün Cihan Usta'mın yanına geldim. Sizler için çift silindirle ilgili konuşma yapacağım. Ya bu video çift silindir için bir video aslında. Cihan Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Usta şimdi şu sorudan başlayayım sana. Aslında bugün senin yanına çift silindir mez için geldim.
Ha.
Çift silindirle ilgili bir takım sorular soracağım sana.
Evet, dinliyorum.
Şimdi çift silindir için öncelikle istediğin motor hangisi?
Aslında motor fark etmiyor ama Seyhan mezin motor olursa daha güzel olur.
Heh.
İki tane motor kısmı lazım.
Kişinin masrafı mı azalır Seyhan motor olursa yani alacağı parçalar?
Yani Seyhan volant üstünde olması lazım. Volantlı olacak o motorun en azından biri.
Evet.
Biri. İşte iki motor kısmı lazım. Çift egzoz istiyorsa çift egzozlu iki egzoz, iki deve boynu lazım. Bin karbüratör iki tane lazım. Ama elektronik ateşleme Seyhan volanda olması şart. Ona bir çakmak da ben karşısına atacağım.
Kesinlikle.
Çift çakmak yapacağız. İki dış bobini lazım. Konjektör yine bir tane olacak. Dış bobin iki tane olacak.
Evet.
İşte bu. İki karbüratör, bink. İki egzoz, iki egzoz istiyorsa iki D boynu, iki motor kısmı. Seyhan tercihim.
Peki şu an e, iki bin yirmi dörde artık girdik. Bugün iki bin yirmi dördün artık biri diyelim. Şimdi şöyle bir şey var. Atıyorum bu kişi motoru sana getirdi, yaptıracak. İşte ustam motoru aldım, parçaları aldım derken toplamda ne kadar bir para gider sence?
yüz veya üstü gider. Ama önce şu krankçıyı ayarlamam lazım. Şu krankları yaptırmam lazım.
Değil mi?
Mühim olan o. Önce kranklar yapılacak.
Krank, kranklar yapılacak, birleşecek. Kartelde işlemler var.
Tabii.
Kartele işlem yapacaksın. Orta ayaklığa işlem yapacaksın, ayak koyduğumuz sehpaya.
Motor kulakları, çit takoz yapılacak. Bir sürü işi var onun. Öyle mobileti çit yapmaya benzemez. Mezi çit yapmak.
Peki şu an bir tane müşterim atıyorum sana dedi ki usta bana çift silindir mez yap. Kaç ay sürer bunun ortalaması? Çünkü sen tek motorla uğraşmıyorsun. Bir sürü motorla uğraşıyorsun.
En azından sürecek üç ay.
üç ay rahat sürer diyorsun. Tabi arkadaşlar şu an krankçı, yani krank için tornacı.
Daha krankçımız hazır değil.
Tornacı.
Hele o krankçıyı bir hazırlayalım.
Şu an Cihan Usta iletişime geçiyor zaten. Bekliyoruz. Adamı bulduk. İletişime geçtik. Bizim istediğimiz tornacıyı bulduk daha doğrusu. Cihan Usta'mız iletişime geçecek Allah izin verirse. Hani yakınıyla iletişimdeyiz de.
Önce onu yapabilmem lazım. Krankı bağlattıktan sonra gerisi kolay gelir.
Çünkü kartelle de uğraşılacak. Cihan Usta onu da tornacıya götürecek.
Yani.
Kartelin bir takım işleri var. Bir takım uğraşması gereken, kesilmesi gereken, tekrar düzeltilmesi gereken yerler olacak. Kapatılması gereken yerler.
Evet, silindirleri nasıl yerleştireceğiz usta?
Sağ motorun solu kesik olacak.
Evet.
Sol motorunda sağ üst kapakla silindir petekleri kesilecek. Çit mobileti yaptığımız gibi. Elimden geldiği kadar yan yana bitişik.
Yapılacak.
Sıfıra sıfır kapalı kutu gibi bir şey yapmayı planlıyorum.
Evet. Peki bunun krangı, hani sen dedin ya ben üç şekil, bir tane şu böyle, bir tane böyle, bir tane böyle diye. İşte kamalı.
Kafamda üç sistem var.
Evet, sistemlerin nedir mesela?
Frezeli topuzlu olur.
Tamam.
Vidalı kelepçeli topuzlu olur. Topuz olmak zorunda. Kamalı, gene vidalı kamalı topuzlu olur. Üç sistem var. Hangisine frezeciye izah ettiğim zaman uygun sonu yaptıracağım. Sonuçta çit mobileti yaptığımız gibi onun da ortasında iki grangın arasında normal, aşırı ağır olmayan normal bir topuz dönecek.
Peki bu Sparo tarafına, hani bu Sparo'yu yiyor ya mes kalkışta.
Sparo'yu değil. <clears throat>
Ya o Honik tarafı var ya.
Grank debriyaj aynasında pati çektiğinde aynayla grangı bozuyor.
Heh.
Yeni bir aynaya, yeni temiz bir granga kamoğlu açtırıp orayı da kamalı yaptıracağım.
Olmazsa olmazlardan bir tanesi de bu değil mi?
Çit tabii güçlü. Madem o grank yapılıyor, yeni bir aynaya kamoğlu, granga da kamaoğlu, kamalı olacak ora. Sıkacağım vidayı. Sıktım, kilitledi kaldı. Kama olduğu için grank debriyajın içinde pati çekemeyecek.
Dön, dönemeyecek.
Kamalı olacak.
Peki. Bunların hepsi hoş güzel. Şimdi normalde biz iki tane üç yüz bir silindiri yaptığımızda motor altı yüz ikilik oluyor. Ama şimdi buna deve boynu koyduk. İki tane çift çıkış.
Evet.
Egzozu modifiye yaptık. Ondan sonra silindirdeki pistonlara modifiye yaptık. Üst kapağı modifiye yaptık.
Ya direkt modifiyeli bir altı yüz iki oluyor. Ha.
Modifiyeli bir altı yüz iki de motorun C C'si aslında yedi yüze çıkmış oluyor. Normalde üç yüz biri yaptığımızda
Ya yedi yüze çıkmasa bile altı yüz iki ya, yedi yüze çıkmasa bile üç yüz bir yapıyoruz. Kapaklar alınıyor, piston üstü alınıyor, zart zurt.
<laughs>
altı yüz iki oluyor ya, üç yüz bir üç yüz bir orijinal toplarsak altı yüz iki oluyor.
Evet. Evet.
İşte modifiye ile de altı yüz elli gibi bir şeyler olur.
Arkadaşlar zaten ben sizler için motoru yaptığımız zaman rodajını yapacağız. Ondan sonra sizler için dyno testine sokacağım motoru. Dyno testinde kaç beygir olduğu ve kaç kilometre hıza çıktığını orada göreceksiniz zaten. Sizler için bunu deneyeceğim ben.
Biz otobanda da dener kaç yaptığını gösteririz.
<laughs> Cihan Usta, peki bunun kilometresi? Hani
Ben şöyle onu bir iki kilometre sürerim. O iki kilometrede ne yaptığını koyar zaten ortaya.
peki jantları nasıl olacak? Jant ebatları?
on sekiz on sekiz olur.
on sekiz on sekiz. Lastik ebatlarıyla ilgili bilgi verir misin?
iki elli. iki elli on sekiz olur.
Peki iki elli altı yüzlük bir motora göre ince bir lastik değil mi?
Yok yok, iki elli tam benim kalemim. Ben ikiye taktım yatarım.
Yani büyük motorlarda kalın lastik.
Ya iki yüz elli iki yüz altmış yapsın, ben zapt ederim. Ne kadar korkuyorsunuz ya.
<laughs> Yor-, takipçilerimiz öyle soruyor ama.
iki elli on sekiz olacak viraj lastiği, ikisi de on sekiz.
Viraj lastiği bir de altını çiziyor.
iki elli.
Peki arka mafsalı iki yüz ellinin mafsalını kullanacak mı diyenler var.
Uzun olur, gerek yok ona. Zinciri benim derdim kısa tutmak, uzun değil.
Ha, zinciri kısa tutma.
Kalkışta ben önünü kaldırtırmam.
Zaten ayarlarım diyorsun he.
iki yüz ellinin mafsalı uzun, başka bir şey yok.
Peki
Kaç bakla uzun ki? En fazla dört bakla fark eder. dört veya altı bakla, fazla da fark etmez.
altı yüz iki için demiş takipçimizin bir tanesi sormuştu yorumlarda, şunu sormuştu. Cihan Usta altı yüz ikiyi yaparken şasede oynama yapacak mı?
Cihan Usta şasede oynama yapmayacak, motor kulaklarında oynama yapacak. O motor takozlarını da orijinal gibi yapacağım, şaseyi bozmadan.
Demir yapacaksınız, silme bir şeyler.
İstediğimiz an indirip teki bindirebileceğiz.
Ha.
Şaseyi bozmak yok.
Öyle bir sistem uygulayacaksın.
Bütün oynamalar motor kulağında olacak.
Şimdi bir takipçimiz de şunu sormuştu. Atıyorum motor muayeneden geçmedi. Ne yapacaksınız?
Motor muayeneden geçer çünkü orijinal ruhsatlı plakalı bir motora yapıyoruz.
Ki belli olmaz.
Orijinal kendi ruhsatlı plakalı motoru yaptığımız için orijinal sağ bloğu, yani motorun kendi özündeki tek gen olan sağ bloğu karteli yine her zamanki gibi mezin sağında olacak. Okuduğu zaman orijinal orada kendi motorun ana bloğunun numarasını görecek zaten.
Tamam.
Ve sorun yok.
Bir takipçimiz de şunu sormuştu. Sağ silindirin solunu, sol silindirin sağını kestiğiniz zaman iki silindirin de iç tarafta kalan bölgelerindeki lastiği takozu taktığımız yerler boş olacak. Çok sallantı olmaz mı demişti.
Kestiğimiz için, kestiğimiz için o silindir petekleri hırıltı yapmaz.
Heh.
Motorun sağ ve en soldaki motora silindir lastiği takacağız. Sağ motorun solunu, sol motorun da sağını kestiğimiz için birbirine bitişik olacağı için, petekler de kısalacağı için üst kapakla beraber lastik yerleri zaten yırtılacak.
Evet.
Hırıltı yapmaz. Ondan yana korkmayın. Ama sağdaki motora yine lastik, soldaki motora da yani iki sağ iki sola dört lastiği takılacak yani.
Orijinalindeki gibi dört lastik kullanılacak.
Tabii takılacak.
Peki, e, bir takipçimiz de şunu sormuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Ha.
Silindirlerin C C'si üç yüz bir olmak zorunda mı yoksa iki yüz elli bir silindir de olur mu?
iki yüz elli bir de olur. iki yüz elli bir olursa iki yüz elli bir, iki yüz elli bir, beş yüz iki olur. Herkes illa da üç yüz bir isteyecek diye bir şey yok. İstersek üç yüz birin başlangıcı yetmiş beş buçuktan başlarız. İster yetmiş altıdan başlarız. İster ikisini de yetmiş altı buçuk yaparım. Orada iş bana kalır. Ama yetmiş altı yaparım üç yüz bir yaparsam.
Tamam. Bir takipçimiz de şunu sormuştu. yüz elli C C.
Yani iki yüz elli birde aynı sistem takılır tabi. İlla yetmiş altı değil. yetmiş milim. altmış dokuz altmış dokuz veya altmış dokuz altmış dokuz buçuk. yetmiş yetmiş iki yüz elli birde olur.
Tamam. Bir takipçimiz de şunu sormuştu. yüz elli C C iki tane meze de aynı şekil yapabilir mi Cihan Usta diye sormuştu.
Yapılır ama değmez.
Yani boşu boşuna üç yüzlük olacak.
Niye? Debriyaj sistemi zırt. Zincirli bir debriyaj sistemi var. Gıcık.
Ama onunla, onun altına şey yapıyorlarmış bildiğim kadarıyla. Dyson sürüyorlarmış kartelin oraya. O da yemiyor mu zamanla?
Ya Dyson'la Myson'la alakası yok. yüz elliliğin, yüz yirmi beşliğin debriyaj sistemi zırt.
Beğenmiyorsun.
Yoksa o da yapılır da zırt.
Zaten Sparo yok onlarda.
Ha.
Sol tarafta zincir var. Peki bir takipçimiz de şunu sormuştu. altı yüz ikiyi yaptığınız zaman iki tane karteli birleştirecek diyor Cihan Usta. O iki karteli tamam.
iki iki dört karteli birleştireceğiz.
Dört karteli birleştirdiğimiz zaman sağdaki dişli çok sağda kalmayacak mı demiş. Onu da sormuştu.
Kalacak. Şanzımanın priz direkt milini aynı bırakacağım. Ön dişliyi uzun bir ön dişli yaptıracağım çıkıntılı.
Evet.
Zincir iki motorun arasından çıkacak.
Yani en sağdaki kartelden çıkmayacak demek istiyor.
Evet.
İstiyorsun. Anladım. Sana soracağım sorular bunlardı. Takipçimizin daha merak ettiği bir şey var mı bilmiyorum. Motoru... He, şunu da söyleyecektim. Unutmadan. Çift disk yapacağım diyordun ya. Çift diski Cihan Usta nasıl motora uyarlayacak diyorlardı. Şimdi bunun için ne lazımdı bize?
Onun için iki göbekten yapacağız yine bağlantı yerlerini.
İki tane de kaval lazım aynı taraf.
İki göbeğe kesip tornada kestirip yüz yüze getireceğiz çift disk yapmak istersek.
Birbirini karşılayacak şekilde.
Tornada kesilir, ölçü çıkarılır. O ölçüye göre iki göbeğe birleştirir, ortadan argon kaynağı yaparız.
Evet.
Artı boyarız, belli olmaz.
İki kavalın da sağ tarafı lazım.
Bağlantı yerlerini keser, öbür tarafa aktaracağız.
Peki iki sağ, sağdaki kavalı sola kullansak?
Yoksa fren merkezinin biri Şam'da, biri Halep'te olur.
Peki şey yapsak, sağdaki kavalın aynısından bir de sola kullansak olmaz mı?
Olur. Deliği büyütürüz, olur.
Olur gider. Yani tam orijinal olur kendi ölçüsünde. Ama biz sola da yapabiliriz istersek.
Olur.
Fark eden bir şey yok.
Yapılır.
Peki herhangi bir soru kaldı mı bilmiyorum. Başka da bir şey kalmadı herhalde altı yüz elli iki ile ilgili soracağım.
İşte uğraşla olur. Çünkü orijinal değil. Kendi çabalarımızla uğraşla yapacağız.
Ki bu zamana kadar yapılmamış olanı yapacağız.
Ha. Ya biz yaptım onu otobana çıkıp kaç yapıyor diye deneyeceğiz. Öyle mahallede bir kilometre tur atıp dükkanın içinde iki zırt zırt gaz verip istop etmeyeceğiz.
Arkadaşlar kask kamerasına bağlayacağım.
Kaç yaptığını ben denemem lazım.
Kaska bağlayacağım kask kamerasını.
Sürmem lazım, otobanda görmem lazım.
Cihan Ustam sürerken Cihan Ustam'ı çekeceğim.
Allah'ın izniyle. Kazasız belasız bir şekilde. Ocak ayına girdik. Motoru alacağız. Hemen depo boya sökeceğiz. Her şeyi şey yapacak. Mesut abi boyayacak depomuzu. Nikelaj işlemleri halledilecek. Sonra parçaları zaten alıyoruz şimdiden. Ondan sonra başlayacağız. Ustam yapacak Allah'ın izniyle. Cihan Usta, buradan takipçilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Takipçilerime en güzel e, iki bin yirmi dört yılı uğurlu, başarılı, sağlıklı, huzurlu geçsin diyorum. Ne diyeyim?
iki bin yirmi dörde de girdik bu arada.
Ha, iki bin yirmi dört oldu.
Evet. Güzel bir başlangıç olacak inşallah.
Yani iki bin yirmi dört bütün insana, insanlık alemine, İslam alemine inşallah huzur, mutluluk getirsin.
Amin. Ve Cihan Usta'nın Cihan Usta'nın bir duası var arkadaşlar.
Cemil cümlemize.
İsrail-Filistin savaşı artık bitsin diyor.
Ha, şu bitsin de çocuklar ölmesin.
Çok üzülüyor.
Bir içimi acıtan çocuklar. Gerisi de umurumda değil. Benim de bir huyumu e, bu arada öğrenmiş olun. Ben bu dünyada Allah hariç her şeyden vazgeçerim. Bu da benim karakterim.
Ama Cihan Usta çocukları çok seviyor.
Ya yani orada çocuklara üzülüyorum yani.
İnşallah savaş da bitmiş olur.
İnşallah şu savaş biter.
Bu yıl içerisinde.
Çocuklar da şu işkenceden, ölümden kurtulur.
Amin. Amin inşallah. Usta teşekkür ediyorum sana verdiğin bilgiler için.
Eyvallah.
Takipçilerini kırmayıp bu saatte video yaptığın için sana teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
En güzel akşamlar diliyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Eyvallah.